O aziz insanlarla kucak kucağa ol. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Kalem Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Biz onları o bahçe sahiplerini belalandırdığımız gibi belalandırdık. Hani onlar sabaha çıktıklarında bahçeyi mutlaka kesip biçeceklerine yemin etmişlerdi. Hiçbir istisna tanımıyorlardı. Ama onlar uyumaktayken Rabbinden gelen bir dolaşıcı bahçeyi dolaştı da o simsiyah kesiliverdi. Sabaha çıktıklarında birbirlerine seslendiler. Hadi eğer biçecekseniz ekininize erken gidin. Yola koyuldular. Aralarında fısıldaşıyorlardı. Hey, bugün oraya bir yoksul girip yanınıza gelmesin. Sadece engellemeye, şiddete güçleri yeten kişiler olarak erkenden vardılar. Fakat bahçeyi görünce, yahu biz yanlış gelmişiz dediler. Hayır hayır, biz mahrum edilenleriz. Ortancaları ılımlı olanı şöyle dedi. Ben size söylemedim mi? Tesbih etseydiniz ya. O zaman dediler ki, tesbih ederiz seni ey Rabbimiz. Gerçekten biz zalimler olduk. Bunun üzerine birbirlerini kınamaya başladılar. Yuh olsun bize dediler. Biz gerçekten azgınlarmışız. Umarız Rabbimiz bize onun yerine daha hayırlısını verir. Biz de her şeyimizle Rabbimize yöneliriz. İşte böyledir azap. Ahiretin azabı ise gerçekten çok daha büyüktür. Ah, bir bilselerdi.